Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. Paralel bağlı yüz ohm ve elli ohmluk iki ısıtıcı elektromotor kuvveti U eşittir üç yüz on bir çarpı sinüs üç yüz on dört T olan kaynağa bağlıdır diyor. A şıkkımızda gerilimin etkin değerini soruyor. Evet. Bu devreyi bir ilk önce çizmeye çalışalım birlikte. Sinüzoidal bir gerilim kaynağımız var. Sinüzoidal, yani zamana göre yönü ve şiddeti periyodik olarak değişen bir gerilim. İki tane direncimiz, ısıtıcı rezistansımız birbirine paralel bağlıymış. Bu şekilde. Birisi yüz ohm, diğeri elli ohm olan iki tane ısıtıcı rezistansımız. U maksimumumuz, evet şöyle bir gerilimimiz var. U eşittir U maksimum çarpı sinüs omega t formunda. Buradan gerilimimizin maksimum değeri üç yüz on bir olarak verilmiş gördüğünüz gibi. Etkin değerini istiyor A şıkkında. U eşittir etkin değerimiz, gerilimin etkin değeri sıfır virgül yedi yüz yedi tane maksimum değerdi biliyorsunuz. Buradan U eşittir sıfır virgül yedi yüz yedi çarpı üç yüz on bir, o da eşittir. Hesap makinemizde yapalım hemen. sıfır virgül yedi yüz yedi çarpı üç yüz on bir eşittir iki yüz yirmi volt. Evet. Gördüğünüz gibi şehir şebeke sinyalimizin etkin değeri malumunuz iki yüz yirmi volt olarak bulundu. Evet. Birinci alternansta şu uç pozitif olsun. Birinci alternansta kaynaktan gönderilen akımımız şu istikamette. Isıtıcıların üzerinden geçen akımlarımız I bir ve I iki şu istikamette. Evet. Şu anakol akımımız, anakol akımımızın etkin değeri, yüz ohmluk direncin üzerinden geçen akımımızın etkin değeri, elli ohmluk direncin üzerinden geçen akımımızın etkin değeri. Evet. Bundan sonra artık etkin değerleri kullanarak işlem yapıyoruz. Malumunuz voltmetre ve ampermetreler etkin değeri ölçsün diye tasarlanmıştır. Evet, devam ediyorum. Gerilimin etkin değerini bulduk. Isıtıcılardan geçen ve kaynaktan çekilen akımların etkin değerlerini bulunuz demiş. Başlıyoruz. Şimdi Isıtıcımızın uçundaki gerilimi bulmaya çalışıyorum. Şurası A noktası dikkat ettiyseniz. Şurası da B noktası olsun. Şurası A noktasının ta kendisi. Şurası B noktasının ta kendisi. Şurası B noktasının ta kendisi. Şurası A noktasının ta kendisi. Gördüğünüz gibi paralel devrelerde gerilimler eşit. Yani yüz ohmluk direncin üzerindeki gerilim iki yüz yirmi volt olarak bulunacak. I bir eşittir U R bir bölü R bir olarak yazıyorum. U R birin değeri iki yüz yirmi volt etkin değeri. R birimizin değeri yüz ohm. Buradan hesap makinesiyle işlemimizi yaptığımız zaman akımımızın etkin değeri iki virgül iki amper olarak bulunur. Evet. I iki akımımızı bulmaya çalışıyorum. U R iki bölü R iki iki yüz yirmi bölü elli ohm. Buradan hesap makinemizle dört virgül dört amper olarak bulundu. Evet. Kol akımlarımızı bulduk. Isıtıcılardan geçen ve kaynaktan çekilen akımımızı bulmaya çalışıyoruz. Kaynaktan çekilen akımı bulmak için A noktasına göre A noktasına göre Kirchhoff'un akımlar kanunu uygulamaya çalışacağım. A noktasına göre Kirchhoff'un akımlar kanunu. Yani toplam gelen akım eşittir toplam terk eden akıma yapıyorum. Gelen akım hanesine gelen akım hanesine I'yi yazıyorum. Terk eden akımlara da I bir artı I iki yazıyorum. Evet. iki virgül iki amper artı dört virgül dört amper, o da eşittir altı virgül altı amper kaynaktan gönderilen akımımız gördüğünüz gibi. Kaynaktan çekilen akımımız bulundu. C şıkkında ısıtıcıların çektiği güçleri hesaplayınız diyor. C şıkkındayım. Yani R bir ve R iki dirençlerimizin, ısıtıcı rezistanslarımızın çektiği güçleri bulmaya çalışıyormuşuz. Evet, P ortalamayı bulmaya çalışıyoruz yani. P ortalama eşittir U çarpı I idi biliyorsunuz. Gücün ortalama değeri gerilimin etkin değeri çarpı akımın etkin değeriydi. P I formülümüzü yazdım. Buradan P R bir eşittir U R bir çarpı I R bir olarak yazıyorum. iki yüz yirmi volt çarpı iki nokta iki amper, o da eşittir hesap makinamızla iki yüz yirmi çarpı iki nokta iki eşittir dört yüz seksen dört watt olarak bulundu. P R ikiyi bulmaya çalışıyorum. U R iki çarpı I R iki olarak gerilimimiz iki yüz yirmi volt. Akımımızın etkin değeri dört virgül dört amper. Buradan iki yüz yirmi çarpı dört nokta dörtten dokuz yüz altmış sekiz birimi watt olarak bulundu. Isıtıcıların çektiği gücü bulduk. Sormamışlar ama onu da yapalım. P toplam, yani kaynaktan gönderilen gücümüz ikisinin toplamı kadar olacak. P R bir artı P R iki kadar olacak. Bu da artı dört yüz seksen dört eşittir. Kaynaktan sağlanan gücümüz bin dört yüz elli iki birimi watt olarak bulundu. Gördüğünüz gibi. Evet. Bütün sorulara cevap verdiğimizi düşünüyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sağlıcakla kalınız.